Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyorum. Bu sefer arkadaşlarımla oynuyorum. Üç tane arkadaşım var. Bir tanesi kardeşim, bir tanesi gittiğimiz kişi ve bizim var.
Eymen.
Sonra bağlıyız. İnternete bağladık. Şu anda evimizde değiliz. Kendi evimizde değiliz. O yüzden internete bağlandık. Ve oynayacağız inşallah. Birbirimizi göre göre oynayacağız. Alıyorum ağacım, bu değil. Bu bu. Bir dakika. Arkadaşlar özür dilerim. Bir dakika. Durdurmak zorundayım kaydı. Geldik arkadaşlar.
Bağladı. Bağladı.
Şimdi gireceğiz hepimiz. Hani arkadaşlara basın. Bir dakika. Ay ay. Ay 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 ay.
Olmuyor.
Bir dakika. Bir dakika sakın. Arıyorum, sakın bilmediğin yere basma.
Ama yok, hayır hayır.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir şey demek bir şey demek ister misin abone olmayla ilgili?
Bay bay. Al abone ol. Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Daha bitmedi video. Hadi ben girişim.
Bize like atın.
Tamam.
Zili açmayı oynatmayın.
Ay, reklam girdi. Reklam, dakika. Arkadaşlar. Tamam. Şimdi hepiniz oynaya basın, tamam mı? Sonra yeni dünya yeni oluştur. Yeni, yeni dünya oluşturalım.
Yeni. Hadi Elif.
Bir dakika.
Bir şey basma.
Şimdi sonra bakın böyle yapın. Dünyamın adına bir şey, dünya adını koymayalım. Ha, hayatta kalma değil, yaratıcı.
Ben biliyorum. Ya
Sonra buna devam et.
Elif ben sana bir şey.
Devam et. Tamam.
Tamam.
Sonra normal değil de. Normal, tamam tamam. Sonra bir dakika, bir yere basma.
Hayır basma bir yere. Bir yere basma.
Sonra
Ablamı bekle.
denemeleri açın.
Denemeleri.
Denemeleri açın arkadaşlar.
Hadi.
Kilitlenizdir. Her zaman her zaman gündüz denemeler senden böyle.
Hadi denemeler. Denemeler.
Sonra ne, her zaman gündüz yapın.
Ya bu yanlış yaptın.
Her böyle böyle her zaman gündüz.
Abi.
Eventleri.
Abi gündüz.
Ya eventleri koru.
Nerede gündüz?
Ya gün her zaman gündüz işte o dakika.
Ay, ay ama bir yere basmadı.
Dakika. Arkadaşlar.
Welcome to my Minecraft game.
Reklam girdiğini.
Reklam.
Today we're going to decorate my room and make it truly feel like home.
Güzel kız.
Let's get
Elif sen bunları
Bir dakika.
creative.
yüklesene.
I'm using Meow City
Aa,
Denemeleri hayır.
furniture.
çok öyle.
It's so cute and perfect.
Yeni etkinleştir.
This pink room is exactly my vibe.
Elif sen bunları
Soft,
Her zaman
yüklesene.
sweet, and full of charm.
gündüz.
I'm really proud of how it turned out.
Güzelini envanteri koru.
So pretty and lovely.
Şey basma.
Şimdi şeye basın. Bir dakika.
Adı ne adı ne?
Sen
Adı ne adı ne?
şey draft, aa, draft bulacak. Bak hatta bu. Arkadaşlar bir tamam.
Düz değil.
E, düz sende.
Basıyorum.
Eymen sen düz mü Eymen? Dakika.
Düz.
Tamam.
Giriyoruz mu?
Şimdi hayır, şimdi çok oyunculuğa basın. Çok oyunculuğa.
Ne çok oyuncu? Bastım.
Ya internetin olması lazım.
Bende var. Bende var internet.
Mikrofon. Ana. Oynayamayacağız arkadaşlar.
Ya hadi.
Oynayamayacağız ama diyorum ya.
Birbirimizi göremiyoruz. Birbirimizi göremiyoruz.
Ya. Tamam, mikrofon hesabımızla oturum açacağız.
Ya, ya ben nasıl oturmak ya? Kaçıyor mu?
Burada var mı mikrofon?
Ya. Bir yere basma. Yayoma. Alo. Ben Minecraft'a girmek istemiyordum.
Mikrofon yok. Her şey boş verin arkadaşlar ya. Al. Arkadaşlar bay bay.